Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün arkadaşlar dört büyüklerin formalarını puanlayacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir içerik geldi aklıma. Çekmek istedim. Siz de hangi formaya kaç verdiniz yorumlara yazın. on üzerinden puanlayacağız ve objektif olmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar alfabetik sıraya göre gideceğiz. Bu Beşiktaş'ın iç saha forması. Ben arkadaşlar çok beğenmedim. Ee, önceki seneye aşırı benziyor. Sadece griyi biraz daha koyulaştırmışlar. Ee, çok beğenmedim açıkçası. Onda altı vereceğim. Sonra bu forma çok hoşuma gitti benim. Kartal deseni. Ee, buna arkadaşlar on vereceğim. Çok güzel yani. Çok akıllıca düşünülmüş. Konuşamadım. Sonra arkadaşlar Beşiktaş'ın üçüncü forması kırmızı. Normal kırmızı forma yapsalar çok beğenmezdim. Ama şu aradaki çizgi detayları böyle çok hoşuma gitti. Buna da sekiz vereceğim. Sonra arkadaşlar Fenerbahçe'ye geldik. Fenerbahçe'nin iç saha forması. Kenardaki yak, e, kol kısımları ve on, e, boyun kısmı çok hoşuma gitti. Beyaz renk ve her zamanki gibi çubuklu. E, hoşuma gitti. Ben buna sekiz vereceğim. Hatta dokuz. Sonra arkadaşlar Fener'in bu forması aşırı iyi. Laciverti çok iyi kullanmışlar. E, ben buna arkadaşlar hiçbir şey demeden onu veriyorum. Sonra arkadaşlar e, o üçüncü formaydı. Bu deplasman herhalde. Bu arkadaşlar e, çok güzel. Şimdi şunu söyleyeyim. Güzel forma. E, ama arkadaki şeyi ben çok anlayamadım. Futbol topu gibi bir şey herhalde. Ve e, önceki formalarında da şu vardı. Köşede küçük bir üçgen var. Bu hoşuma gitti. E, buna da sekiz vereceğim. Sonra Galatasaray'a geldik. Şöyle geri gelelim. Galatasaray'ın arkadaşlar e, iç saha forması. Fotoğrafla biraz kalitesiz, kusura bakmayın. E, bu arkadaşlar çok hoşuma gitmedi. Çok aşırı sade. E, sponsor bile yazmamışlar. E, bence Galatasaray daha güzellerini yapabilirdi sarı ve kırmızı renklerini kullanarak. Buna arkadaşlar ben altı diyeceğim. Sonra arkadaşlar e, deplasman formasına geldik. Deplasman benim aşırı hoşuma gitti. Çok sade ama aşırı güzel.
E, bazılarınız bunu hiç beğenmeyebilir. Benim çok hoşuma gitti. Sade düz beyaz forma. Buna arkadaşlar ben dokuz vereceğim. Deplasman formasına bakalım. Deplasman forması da güzel e, ama sarı biraz daha normal kendi renklerindeki sarıya benzetebilirlermiş. Oradan e, biraz düşürdüm bir puan. E, diğer kısımları güzel. Buna arkadaşlar ben dokuz vereceğim. Sonra Trabzonspor'a geldik. Trabzonspor'un e, dört forması var. Hangisi iç saha, hangisi deplasman e, bulamadım. O yüzden hepsini hiçbir şey demeden göstereceğim. Bu forma arkadaşlar e, benim çok hoşuma gitmedi. Renkler güzel ama bakın şuranın deseniyle mavi kısmın deseniyle şurası farklı. Ve arkadaşlar bakın e, burada mavi kısmın üstüne kırmızı yap, pardon bordo yapmışlar. Ve e, kol kısmını da bordo yapmışlar. Burada arkadaşlar bordo kısmı kol kısmını mavi yapmışlar. Ama burayı mavi yapmamışlar. E, orası çok hoşuma gitmedi. Ya burayı bordo yapacaklar ya da e, burayı şey yapacaklar. Çok beğenmedim açıkçası. yedi veriyorum buna. Sonra bu forma benim aşırı hoşuma gitti. E, benim arkadaşlar sevdiğim bir özelliği var formaların. Şu kısımlar. Şöyle e, şu mouse'la göstereyim. Kol kısımlarının altındaki kısım ve e, çoğu takım bunu yapıyor. Beyaz forma yapıyorlar. Beyaz formaya logolarını e, bir kısmını beyaz yaparak şey yapıyorlar. Bu benim aşırı hoşuma gidiyor. Trabzonspor da bunu yapmış. E, çok güzel bir forma olmuş. Ben buna on vereceğim. Sonra diğer forması bu da çok güzel. Bordo, e, şu yaka kısım, şu yan kısımları mavi. E, Trabzonspor bu sene çok güzel formalar yapmış. Ben buna dokuzu verdim. Sonra e, videomuzun son formasına geldik. Bu açıkçası e, kolaya kaçılmış biraz. Normal çubuklu forma. E, kol kısımları mavi. Yakası hoşuma gitti. Güzel. Ben buna arkadaşlar yedi vereceğim. E, siz yorumlara hangi formaya kaç puan verdiniz yazmayı unutmayın. E, bu videoda böyleydi. İnşallah sevmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.